<laughs> Yok canım. Oğlum kaç para?
altı yüz lira.
Ha, al bakayım şu bini, üstü kalsın.
Sağ ol abi.
Hadi kızlar içeri. Hadi, hadi. Sen için böyle havadar giyinmişsin yavrum. <laughs>
Bakın! Evet!
Memo?
Sülo?
Memo? Sen misin Memo?
Sülo?
Vay Memo ya! Ne işin var lan burada?
Hiç, şöyle geçerken bir uğrayayım dedim.
Ya. <laughs>
Ya, gel gel, gel otur yanıma. Gel la!
Eh, madem ısrar edersin.
Gel gel otur hele.
Eh, eh, hoş gelmişsin, hadi. Şerefe.
Senin ne işin var burada?
Ee, şey, iş konuşurduk da, şu benim lahmacun fırını var ya.
He?
İşte bu arkadaşlar fırında çalışacak, ben anlaşmaya çalışıyordum.
Arkadaşlar fırında mı çalışacak?
He.
Bu kıyafetle mi çalışacak?
E, mevsim sıcaktı.
Hı. Daha çıplak çalışsınlar şöyle donla filan. <laughs> Ula beni iyice elledin ha? Paraları alıp kaçısın bu karılarla yemek için.
Yok vallahi kardeş, çok azını harcadım. Ama bak, çoğu burada ya.
Peki yediğin paralar hırkız?
Memo, itibarımla oynarsan.
İtibarına. Ula geberteceğim seni.
Gebertemezsin.
Niye?
E ben zaten ölüyüm, unuttun mu can?
Unutur muyum ulan? O yalandı. Şimdi esahtan öldüreceğim seni.
Yok, öldürme, döv daha iyi.
Bana bak! Hadise çıkarma! Beyi rahat bırak!
Savulun lan! Ben kimim biliyor musun? Ben Davaro'yum.
Evet, eşkıya da var o, elli leşi var.
Yerim ulan hepinizi, savulun! Vururum hepinizi! Ver lan çantayı!
Ay, oy,
Düş önüme bakayım. Yürü! Sen de ver ulan! Biz...
oh, uh, uh, uh.
Çok acıdı mı canın? Dur, kafan yarılmış sarayım.
Uy, eline davar oğlu davar.
Terbiyeni bozma! Ah canım, dur yarana bakayım.
Ulan bana bak, ya döv ya sev, karar ver artık ha.
Bir türlü karar veremeyim. Ah da var kafa! Ben seni başta vuracaktım ki cümle alem kurtulacaktı. Ee? Az daha paralar gidiydi elden lan. He? Gel!
Süleyman Hıyarto.
Benim.